Ben Müslümanım ya, benden tarafa tutur, adaletsizlik olur. Sizin Ka'b var ya, ona gidelim, Ka'b bin Eşref'e. O iyidir. Niye biliyor musun? Biliyor ki Peygamberimiz adildir. Hiçbir zaman adaletsizlik yapmaz. Ama Ka'b bin Eşref'e şöyle arkadan iki elini birbirine sürttün mü işler değişir. Bizim Müslüman, güya Müslüman uyanık. Ka'b'ı satın alacak. Kafaya koymuş. Ama Yahudi ısrar eder. O da biliyor Ka'b'ın satılık bir adam olduğunu. 5 kuruş etmediğini. Kim göz kırparsa ona tüm şeyleri, hakları devredebileceğini bildiğinden dolayı der ki Ka'b'a değil Muhammed'e gidelim. Etraftakiler de ya bak adam Resulullah'a gidelim diyor ya, sen diye niye itiraz ediyorsun? Boynunu büker, mecburen gider. Anlatırlar, anlatırlar. Peygamberimiz dinler, iki tarafı da der ki Bişir, haksızsın. Bu adam haklı.